Hemen hızlıca sorumuzu çözelim. üç tane kardeş var. üç kardeş arasında belli bir miktar para paylaştırılıyor. Ve bunların e, paraları arasındaki e, miktar farkları verilmiş. Hadi çözelim. Birinci, ikinci ve üçüncü kardeş diye yazalım. Bakın sondan okuyorum. İki, ikinci, üçüncüden, bakın ikinci, üçüncüden üç lira fazla alıyor bakın. Bir, üçüncüye x dersek ikinci x artı üç. Sonra birinci kardeş ikinciden, birinci kardeş ikinciden iki lira fazla alıyor. Yani x artı üç artı iki, yani x artı beş alıyor. Ve toplamları verilmiş paraların x artı beş artı x artı üç artı x eşittir yüz elli sekiz denmiş. Bakın üç x artı sekiz yüz elli sekiz olmuş oluyor. üç x eşittir yüz elliye eşit oluyor. Çünkü sekizi çıkardığımız zaman x de eşittir buradan elli çıkmış oluyor. Bakın x elli en küçük kardeşin, farklı bir kalemle yazalım. elli üç ortanca kardeşin, ikinci kardeşin, elli beşte diğer kardeşin. Topladığımız zaman zaten yüz elli sekizi bulmuş oluyoruz. Peki soru kökünde ne diyor? En az para alan kaç T L almıştır? En az para alan elli T L almıştır. Cevap şıklarına gidiyoruz. C şıkkı doğru cevap.